Oyun vaktinden herkese tekrardan merhaba, ben Furkan. Don't Starve serisinin ikinci bölümündeyim bugün. Evet. Öncelikle bir teşekkürle başlamak istiyorum. Channel'ım on bir videoyla iki bin otuz sekiz izlenme civarına geldi. Bunun için teşekkür ediyorum ama tabii kanal olarak altı yüz otuz sekiz bine gözük-, gözüküyor. altı yüz seksen bine. Ama video yöneticisinden baktığımda iki bin otuz sekiz izlenme almışız. Şimdiden sağ olun diyorum ve başlıyorum. Hadi bakalım. Tamam. Üçüncü günde kalmışız. Yine ben sesi kısacağım. Size ses gelmeyecek ama yapacak bir şey yok artık. Ee, evimizi buraya kurmuşuz. Tamam. Ben şuraya bir ekim kısmı yapacağım. İşte şunlar büyüsün falan filan, ağaç büyüsün. Ee, onun için bir kürek yapmamız lazım. Tamam. Şunu bir alıver abisi. Şunu al. Hadi bakalım. Tamam. Böyle toplamaya devam edeceğiz. Etrafta başka nerede var? Al şunları. Hadi bakalım. Hadi. Şunu da al. Daha üçüncü gündeyiz ya, erken daha. Daha gelişecek çok şey var. Havuç mu gördüm orada? Tamam. Tamam. Backpack'i aldı. Şurası domuz şey mi? Evet. Vaylan kelebek öldürdük. İşe yarar belki ileride. Karnımız da acıkmaya başlamış. Tavşan etimiz vardı bolca, tamam. Yam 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 diyor. Ev ne taraftaydı? Şurada hemen. Şöyle toplamaya devam ediyoruz. Tamam, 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 tamam. Tamam, tamam, tamam. Şunu da al. Zırh mırh yapayım, şuna da alacağım da. Şimdi dalarsam öperler valla. Öncelikle şu şunları yapacağız. Dörderli dörderli yapalım.
Tamam. <clears throat> Şuraya bir yere koy. Tamamdır. Daha sonradan bir tane daha kalmış. Şuraya koy. İyidir. Şu çimenlerden koyalım. Şurada bir tane daha varmış. Alalım bir önce. altmışa kadar indi. Şunu ye bir. Bir tane daha ye. Tamam. Kaç oldu? doksan üç. Bu yeterli bize şimdilik. Birinci gün böyle geçecek. Sıkıcı ama ilerliyoruz gitgide bakalım. Bunu açmak için ip lazım, odun lazım, bir de ampul lazım bize. Ampulcük. Ampulcük için taş var mı? Taş keselim. Tamam. Kazmamız kırıldı, kırılacak zaten. Önce bir taşımızı yapalım. Taşımızı yapıyoruz. Dikkat edin. Kazma değil, taşımızı yapıyoruz. Taşımızı yaptıktan sonra gidip kazma kesiyoruz. Evet, kazmamızı kesiyoruz şu an. Hadi be, kaçtı. Yakalamaya uğraşmayacağım zaten şimdi ya. Tamam, başka şuralarda var. Bayağı bir tavşan var ya. Yarın gelir bunları ben bayağı bir yakalarım. Bu altınları da şeyden topluyorum. Şu ampulden yapacağım. Bayağı bir veriyor makine yatınca altınlar. Şurada da varmış taş. Tamamdır, al şunları. Koş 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 koş. Nerede ev? Şu aşağıda. Tamam. Şimdi altınları bir atalım. on beş tane veriyor tanesi. Bu da şimdilik yeter gibi. Şunları da atalım. Bu da altı tane falan veriyor. Bayağı veriyorlar ya. Bir yüz yapayım yeter bana. Tamam. Şimdi fight'a gel abisi. Ee, fight'tan şu research'te önce bir ateş yakalım. üç tane. Ne diyorsunuz lan siz? Tamam. Daha sonra şu spear'ı açacağım, açacağım. Ve örümceklerin yuvasına hücum yapacağız.
Allah'tan dalmıyorlar şimdi örümcekler. Gece olunca vallahi nasıl saldırıyorlar. Gece yuvalarına giriyorlar ama yuvalarına saldırdığında baya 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 bir saldırıyorlar. Şu ne işe yarıyordu? Catch bugs diyor. Bug ne demekti ki? Unuttum. Arıydı herhalde. Arı mıydı? Yok, arı biydi ya. Unutmuşum iyice her şeyi. Papyrus kağıdı. Oğlum gece oldu lan, evinize gidin artık. Vay şerefsiz. Sen kimsin de bana dalıyorsun lan? Gel sen de. Vay examine diyor. Şerefsizler. Lan nerede lan benim küreğim? Al şunu. Düzgün bir yere ek şunu ya. Adamı hasta ediyorlar. Şunu bir şey yap, pişir. Tamam abisi. Tamamdır, yedik bunları. Örümcek lazım olacak da. Chest nasıl yapıyoruz? Chest. Oo, yüz el şey lazım, ampul. Bu ampullerin kolay yolunu bir bulmamız lazım ya. Şurada bayağı bir şey var. Trap'imize bir bakalım, yüzde elli kalmış. Ben şey yapacağım, zırh yapacağım. İp lazım. Bir ip yapalım önce. Nereden yapıyorduk? Buradan. Bir, iki tane yaptık. Altı tane ağaç keseceğiz. Şey bitecek. Önce bir yapalım. Tamam. Altından yapmaya başlayacağım zaten yakında. Ama önce bir ampulle eşyalarımızı açalım. Şey yapacağım ya, şundan yapacağım. Bu lazım oluyor. Hadi abisi. Bir tane daha koyalım da sönmesin. Na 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 bir şarkı söyle. Yine başladım şirinlere. Evet, şimdi gidelim bir ağaç keselim önce. Ağaççık şurada var bir tane. Al işte. Tamam. Şu iki kuzala, kuzalak, kozalak değil kuzalak. Kuzalaklarımızı ektik. Ağaçlarımızı keselim bir.
Tamam. sekiz tane lazımdı herhalde bize. Hadi abisi. Heh, şunları da bir ekelim. Küreğimizle şunu bir alalım. Tamamdır. Şimdi ev burada. Gel şuraya. Tamamdır. Bunu giyeceğiz zamanı geldiğinde. Bize chest çok lazım. Ama hiç taş maş yok. Kazmamız nerede? Güzel. İki tane kürek yapmışız. Şöyle yap. Kazma yap bir tane. Şu taraflara doğru koşalım bir. Belki taş maş buluruz. Şundan ye. Hah tamam, şimdilik yeter bu bize. Su varmış ya. Aşağı doğru koşalım bari. Şu flintleri atacağım benim makinesine de üç tane veriyor yani, yeterli değil. Şu tavşanı bir yakalayalım. Yakaladık. Tamamdır. Şuraya koyalım. Backpack de doldu dolacak zaten. Hadi abi taş lazım. Öf be. Gece olmadan bir iki tane taş kesmemiz lazım. Öyle koşuyoruz. Şuraya bir tane koyalım. Hadi bakalım kim gelecek buraya. Yakaladık. Tamam. Yine koydum şuraya. Bir tane daha yakala. Yine yakaladık. Tamamdır. Örümcek yuvası varmış yine burada. Keşfettiğimiz iyi oldu. La her şeyi bulduk, bir taş bulamadık ya. Şunu da yere at. Şimdi lazım değil.
Koş anam koş ya. Var mı taş? Yok. En azından haritayı keşfetmiş oluyoruz. İyi, yemeğimiz bayağı bir var bizi doyuracak kadar. Şurası keşfedilmemiş, oraya koşalım. Keşfetmeye çalışıyorum her yeri. İleride lazım olur. Şunu alalım. Tamam, burası keşfettik burasını. Bir on saniye falan koşacağım artık. Gece olacak çünkü. Burada da taş var mıdır ki? Bazen oluyor böyle büyük taşlar. Bu yol bizim evin oraya gidiyor zaten. Koşalım, belki buluruz. İyi, domuzları bulduk zaten. Hiç taş bulamadık. O kadar koşturduk ama yine de haritayı keşfettik. Haritayı keşfetmek candır. Bir ateş yakmamız lazım önce. Tamamdır, bu yeterli olur. Seninle uğraşamayacağım şimdi örümcek kardeş, bir git. Bayağı bir de havucumuz var. Ne kadar oldu? doksan sekiz oldu. Ne açabiliyoruz? Bu lazım değil. Hammer şimdilik lazım değil. Buradan ne açabiliyoruz? Buffalo. Buffalo yok ki Buffalo hat'i açalım. Boşu boşuna açmış oluruz. Hem benim amacım şunu açmak ya. Bunu açmadan olmuyor.
Ya da bundan önce şunu açarım. Lazım olur. Ya da chest'i açarım. Şey çok lazım bize ya. Ampul. Gerçekten bayağı lazım ama işte şu flintleri atalım bari. beş tane kalsın bize. <clears throat> Tamamdır. Başka atacak bir şeyimiz. Şu örümcek ağını atalım, lazım olmaz. Vay lan, bayağı verdi. Başka atacak bir şeyimiz var mı? Kelebek atalım. Vay, kelebek de bayağı verdi lan. Bunu atam. Öh. yirmi mi ne verdi lan? Abi ben toplarım o zaman bundan. Haritada bir sürü şey var. Şundan atan bir. Abi siz ne kadar çok veriyorsunuz lan böyle. Vay be, keşfettiğim iyi oldu valla. Bunu açtım. Bunu da açarım ben. İyi ya. Beşinci günde azıcık şu şeylerden toplayalım, sonra bitiririm bölümü. Güzel bitirmiş oluruz. Tamamdır, küreğimiz de var. Bittiniz oğlum siz. Yarın ne bulduysam toplayacağım. Bir sürü şey var valla. Şeyi deneyeceğim ya. Bu ne kadar veriyor? Bu üç veriyor. Bunun şeyi tohumu çok veriyordur belki. Onun tohumuna bakacağım. Tamamdır, şu aşağıda. Aha, sakalımız çıktı. Oh be, çıktı sonunda sakal. Sakal candır. Bu bayağı bir uzayacak ileriki günlerde. Bu ne kadar veriyor abisi? Vay vay vay. Şu çimenlere bak abi. Daha toplayacak bir sürü çimen var. Nereden karşılayacağımızı bulduk sonunda.
Aa, kürek kırılmış. Al şunu. Kaç? Şu anda yüz yirmi tane ampul verebiliyor bize. yüz kırk oldu. Şu anda şu şeyi açabiliyoruz. Yani o kadar ampul yapacak şeyimiz var. Ben yine de daha toplayacağım. Bayağı lazım çünkü bize ampul. Vay be abi. Bunu öğrendim, acayip iyi oldu. Tamamdır, gidelim şimdi. iki yüz tane şey ampul yapabiliyoruz şu anda. iki yüz tane de yeter bize. Hatta iki yüz değil. iki yüz seksen tane yapabiliyoruz. Şurada da varmış dört tane. Baya baya yapabiliyoruz yani. Öh be abi. üç yüz yirmi altı, üç yüz kırk altı. Şunu bir açalım önce. Buna gerek yok. Buna gerek yok. Ee, buna gerek yok. B-Box. Buna gerek var mı bilmiyorum. Tamam, açacak ne var? Fishing rod. Şu hammer'ı açayım. Ee, straw şeyi açayım. Tamam, bitti zaten. Baya baya şey açtık. Şimdi chest yapacağım. Chest için ağaç, ağaç kesmemiz lazım. Ağaç keselim. Ağaç. Şimdi kozalakla mozalakla uğraşamayacağım. Ha, onun adı kozalak değil değil mi? Kuzalak. Tamam. Kaç tane? altı tane yetmez bize. Avuçlarımızı kesiyoruz. dokuz tane şey oldu. Ağaç. Tamamdır. Şimdi. Lan. O ne? Ne oluyor lan?
Sen kimsin oğlum? Of of, ne oluyor? Ne oluyor lan? Benim yanan ateşim var mıydı? Koş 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 koş. Ne biçim can çiziyor lan bu? Gel buraya şerefsiz, neredesin? Oğlum bu ne lan? Şerefsiz bir de yavaş koşuyor. Gel sen şunun üstünden geç biliyorsa gel gel. La geçti, hiçbir şey olmadı. Abi nasıl kurtulacağım lan ben bundan? Of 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 of. Oh be. O neydi abi? Şş, o sesler ne? Bir tane daha mı var? Zaten ondan kaçacağım diye şunu yapasıya kadar canım çıktı. Oh. Abi öldürdüm, hala sesler geliyor ya. O ne biçim bir yaratıktı. Gitti ya, bu ne? Şunu aç bari. Şerefsiz. Gel lan gel, ne alacaksın gel. Şerefsiz. Neyse arkadaşlar, ben şu malları öldüreyim. Siz kendinize iyi bakın.